Hatta soruşturma başladığında Trump'a Rusya ile ilgili, daha sonra Ukrayna boyutunda da bu belgelerin çıkıp çıkmayacağı çok tartışıldı. Şimdi tabi Cumhuriyetçiler ve Trump tabanı ve Trump'a zamanlama çok manidar diyecek bir şekilde seçimlerden sadece bir ay önce New York Times bu belgelere ulaştığını söylüyor ve ortada gerçekten Trump açısından Trump gibi kendini aslında başarılı bir iş adamı gibi gösteren birisi açısından sadece 750 dolar vergi ödemiş olması, milyonlarca dolar borcu olduğunu göstermesi açıkça ortaya koyuyor ki aslında Trump iflas etmiş neredeyse ve bir sürü yerde para kazandığını söylerken kazan kazanmıyor ve dışarıdan en önemli nokta şu dışarıdan gelebilecek bazı paralara Avrupa'dan ve a, Orta Doğu'dan ve özellikle de Rusya'dan gelebilecek bazı bankalardan paralara muhtaç. Dolayısıyla normal şartlarda böyle birinin başkan olmaması gerekirdi. Çünkü bu şantajı açık olduğunu gösteriyor. Bir şekilde a, ne, bir sürü şeyi açıklayabilecek bir durum. Normal şartlarda objektif olarak baktığımızda New York Times'ın büyük bir gazetecilik başarısı var ortada ve Trump'ın aslında yalan söylediğini söylüyor. Ama Trump'ın yalan söylediği A, yeni bir şey değil. Yani bunu insanlar bir şekilde kanıksadı, bir şeyler sakladığını da biliyorlardı. Tabii ki şimdi Trump New York Times'ı suçluyor. A, yalan bilgiler bunlar diyor. Muhtemelen derin devlet bana karşı diyecek. Ve a, bunların inandırıcılığını sorgulayacak. Fakat New York Times'ın, Washington Post'un, CNN'in, şu anda medyanın a, ne diyelim işte Ekim sürprizi den önce a, Eylül sürprizi. Biz Gainsbourg'un ölüşünü sürpriz olarak konuşmayı düşünüyorduk. Hani onlar ne, ne getirecek? Bu aslında potansiyel olarak çok etkili olabilecek bir olay. Fakat tabii yani bilinen bir olay ve New York Times'ın, CNN'in, Washington Post'un zaten bir okur kitlesi var. Bu yani gönüle soracaksın onu tahmin ediyorum. Nasıl etkiler sorusuna benim cevabım bütün dinamikleri değiştirecek bir gelişme değil. Çünkü kutuplaşmış bir durumdayız. Trump'a inananlar zaten Trump'a inanıyor, Trump'dan nefret edenler de zaten nefret ediyor.